Öncelikle bizi izleyen sayın halkımıza ve Türk halklarına buradan büyük özgürlük yürüyüşümüzü selamlayarak başlamak istiyorum. Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki 35 aydır süren mutlak tecrit, bütün hapishanelerdeki ağırlaştırılmış tecrit olarak sürüyor. Sadece tecrit değil, infaz yakmaları ve özellikle Kürt Özgürlük Hareketi'nin bugüne kadarki değeri olmuş 30 yıllık tutsak arkadaşlarımızın infazları yakılıyor. Hasta tutuklular bir ölüm koridorunda idam olmamasına rağmen hasta tutuklular ölüme terk ediliyor. Ve bu bakımdan da bu özgürlük yürüyüşümüz ilk başta Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki mutlak tecritin üzerindeki politik ölüm koridorunu açmak ve aynı zamanda siyasi tutuklular üzerindeki kapıları açmaktır. Buradan da açlık grevindeki arkadaşlarımızın direnişini selamlayarak başlamak istiyorum. Bir Türk halkının evladı olarak ilk başta Türkiye halklarına seslenmek istiyorum. Eğer Türk halkı kendi onurunu ve özgürlüğünü kazanmak istiyorsa bu Kürt sorunundaki çözüme ortak olmak, bu kardeşliğe ve eşitliğin yanında olması gerekiyor. Eğer Türk halkı evlerindeki, kerpiç evlerindeki cenazelerin gelmesini istemiyorsa, çadırlarda yaşayan halkımız asker cenazelerinin gelmesini istemiyorsa, Türk halkıyla birlikte kardeş olmaya, bu topraklarda eşit bir şekilde yaşamanın yollarını ortak bir mücadeleyle yürüteceğimizi bir kez daha seslenmek istiyorum. O yüzden de Kürt halkımızın dediği gibi Bijî Biratiya Gelan, yani yaşasın halkların kardeşliği sloganı 1 ve 15 Şubat arasında bütün sokaklarda yankılanmalı. Sadece Kürt halkının sorunu olmadığını, Türkiye halklarının da bir sorunu olduğunu, işçiler ve emekçiler kendi özgürlüğünü kazanmak istiyorsa, kadınlar kendi özgürlüğünü kazanmak istiyorsa Kürt Özgürlük Hareketi ile birlikte hareket etmesi gerektiğini, birleşik mücadelenin sesi olmamız gerektiğini bir kere daha dile getirmek istiyorum. Yaşasın özgürlük diyorum.